Herkese merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine ders çalışma günlüğü çekiyoruz, klasik. Ee, dershaneden geldim, aslında geleli bayağı oluyor ama dinlendim, yemek yedim falan derken saat şu an herhalde üç buçuk falan. Ee, işte ders çalışmaya yeni başlayacaktım ben de. Ve bu üç dört beşten basit eşitsizlikler çözecektim. O konuyu bitirdim yeni ama burada bir ve iki bilinmeyenli eşitsizlikler diye geçiyor. Acaba bu iki bilinmeyen dediği on birinci sınıfta gördüğünüz mü? Oradan biraz kafam karıştı. Çünkü oysa belki çözemeyebilirim. Uzun zamandır tekrar etmiyorum onları. Neyse birazcık deneyeceğim çözmeyi. Çözemezsem de bırakırım. Başka kaynaktan falan çözerim. Öyle şimdi buna başlayacağım. İşte bugün ne çalışacağımı falan yazdım. Ve bugün yeni bir kitap aldım, size onu göstereyim. Eğer kullananlar varsa yorumlara yazabilir. Bu Metin Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası'nı aldım. İçi falan bayağı iyi duruyor. Böyle yeni nesil sorular falan da var. Ve daha önce kullanan e, kişiler gördüm yine video çekenlerden. O yüzden ben de bir denemek istedim. Hem de matematik kitabına ihtiyacım vardı. Bunu aldım. O şekilde aslında benim az önce izlediğiniz görüntüler dershanenin birinci gününden. Ama bugün üçüncü gün falan. Şu yüzden böyle yaptım. Biraz daha derslere başlamak istedim. Konu işleyeyim ki hani videoda da artık gösterecek bir şeylerim olsun. Çünkü sürekli klasik çalışma düzenimi gösteriyorum. Artık başka şeyler de eklemek istedim ve biliyorsunuz ki sosyale dershaneyle birlikte başlayacaktım zaten ve artık başlangıcı yaptım. Coğrafya, tarih, felsefe vesaire adına. O yüzden bu videoda biraz daha fazla bir şeyler görebileceksiniz. O yüzden ben de sevinçliyim. Ee, özellikle iki gündür tarih işliyoruz. Bugün tarih tekrar yapıp hatta test bile çözebiliriz. Çünkü konu neredeyse bitti. Ben de tekrar ederken bitiririm diye düşünüyorum. Neyse şimdi ben eşitsizlik çözmeye başlayayım birazcık. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Şimdi üç, dört, beşten yirmi soru falan çözebildim. Biraz zorlanmaya başladım. O yüzden şimdi hemen dedim paragrafla dil bilgisini aradan çıkartayım ve işte matematikten konu çalışmaya başlayayım. Belki basit eşitsizliklerden soru çözüm falan izleyebilirim. Şimdi size de gösterdim. Matematikte üç test çözdüm. Artık bırakıyorum. Çok sıkıldım çünkü. Yarın devam edeceğim. Şimdi tarihten bugün işlediğimiz ve dün işlediğimiz yerleri tekrar edip birazcık soru çözmek istiyorum. O yüzden artık matematiği bitirebilirsek çok sevineceğim. Yani bugünlük tabii matematik bitmez de. Ee, öyle. Şimdi hemen geçeyim de tarih tekrar edeyim. Birazcık bari moralim düzelsin.
Evet, son olarak da görmüş olduğunuz gibi pro-, ay, problemlere baktım ve bugünü bitiriyorum artık. Bugün birazcık enerjim düşüktü çünkü hala dershane temposuna alışamadım. Uzun zamandır okula vesaire gitmediğimiz için böyle bir zor geldi yani ama zamanla alışacağım büyük ihtimalle ki öyle olması gerekiyor. Ve görmüş olduğunuz gibi masamın yerini değiştirdim. Çünkü bunun önüne kıyafet dolabım geçiyordu ve o kadar gölge oluyordu ki masam asla böyle görünmüyordu sabahları falan. Çok zorlanıyordum okumakta. O yüzden böyle direkt camın yanına aldım ki full ışık alabilsin masam, daha rahat çözeyim diye. Bence güzel oldu. Şu an gözüm alışmadığı için bir tuhaf geliyor ama şu şekilde. Ee, bence güzel yani. Şu an daha kullanışlı geliyor bana. Neyse, öyle bir kapanış yapmak istedim. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.